Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyon puan kazanacağınız maç Beşiktaş-Rizespor maçı. Bu maçta atılacak olan ilk golü bilen talihli izleyiciler bilyon puan kazanmaya devam edecektir. Tüm sezon olduğu gibi. 5'te kaçtan herkese merhaba. Bu hafta sonu oynanacak olan maçları yine Doruk Keskin'le beraber yorumlayacağız. Tabii ki artık az sayıda lig kaldı. Bundesliga bitti. Süper Lig var. Serie A'da çok kritik bir hafta var. Keza Premier Lig'de de bu hafta son hafta. Öncelikle tabii ki geçtiğimiz hafta Osimhen <laughs> golü Osimhen atınca <laughs> şöyle bir haklı olarak iki tane ben alayım.
Onlarca Osimhen.
İki tane de doğru kalsın. Bilyon puanlarınız. Bakalım. 4 tane şanslı. Anka Bodrum 77-43. Tebrik ediyoruz.
Memo 51-51.
Memo 51-51. Ve İstanbul İstanbul 11-95. Tebrik ediyoruz. Bu
Pink-YS1FH artık yani. <laughs> Tebrik ederiz.
sen tebrik ediyoruz.
<laughs>
Sen niki değil, bilmesine bakacaksın.
Tabii canım.
Biz maalesef sizi tebrik ederken kendimizi geçtiğimiz hafta için çok tebrik edemiyoruz.
Siz bizi tebrik etmeyin.
Hızlı bir şekilde geçiyoruz. Önce Doruk'un kuponu.
Rezalet.
Leipzig'ten ikimiz de yattık zaten. Mainz Doruk çok tehlikeli oynadı yani. Lecce %100 kazanmak zorunda. Atıyorum Mainz kupaya gidiyor. Hani Antalya'nın işi bitmiş.
Antalya'nın işi bitmiş.
O yüzden Fiorentina Bologna yalnız 2.46 güzeldi. Ben de Doruk'tan çok farklı değilim. 5'te 2. Dortmund'a çok sinir oldum. Dortmund Kiel maçı birinci dakika gol atıyorum. Hemen arkasından kırmızı kart 9-10 kişi kaldı Kiel. Buna rağmen ilk 45 dakika ki maçı izlemenizi tavsiye ederim. Ama toplamda 3-0'la işi götürdü.
Şey bitti. Seri bitti. Son haftada seriyi bitirdiler.
Son haftada seriyi bitirdiler.
Sağ olsun. Canları sağ olsun.
Kiel 34.
Geçmiş olsun Holstein.
haftaya kadar ligden düşen bir takım olarak her deplasman maçında gol atan Liverpool'la beraber Avrupa'nın 5 büyük ligindeki iki takımdan birisiydi. Son hafta seri bitti ama o kırmızı kartta etkili oldu tabii.
Tabii.
Maçın hemen başında gördüm.
Gönlümüz sendeki.
Samsun Sivas en içime yatmayandı burada. Sivas'ın bir şeyler yapacağını umuyorum. Yani Samsun öne geçmiş değil mi? Ya hiç mi?
Reaksiyon yok mu?
Anlatabildim mi? Yani reaksiyon alırsın, karşında gol de yersin, gol de atarsın. Gerçekten ligden düştüler bu arada. Rıza Hoca'nın da son dönemde yok. Leipzig zaten beraber. Rize'de bizim ikimizin de burada en garanti maçlarından birisiydi. Diyelim ve hemen geçelim. Cuma Cumartesi arkadaşlar. Cuma Cumartesi Almanya Kupası'nı da aldık. Onunla beraber arkadaşlar 9-10 maçımız var. Çok hızlıca da gireceğiz. İtalya'da çok kritik maçlar var. Şampiyon belli oluyor. Geçtiğimiz hafta söylemiştik. Lider değişir demiştim. Ama maalesef, maalesef demiyorum canım, Napoli şampiyon olsun. Yani ama Inter hak ediyor yani başka açıdan.
Değil mi?
Onu da Doruk'la konuşacağım, soracağım. Lige geliyoruz. Eyüpspor Antalya maçı. Ben hemen şunu söyleyeceğim. İddiası yok iki takımında. Eyüpspor zaten Arda Turan da veda edecek muhtemelen.
Anlaştı.
Artık ben bu maçtan goller bekliyorum. 1.51. Normalde en alt bitecek maç bu.
Evet.
Normal koşullar altında bakıldığında. Ama ben bu rahatlık içerisinde Eyüp Antalya maçında en az 3 gol bekliyorum ve 1.51 oranda fena değil.
Abi yani en zor maçlar, zor haftalar. Yani iki takımın da hiçbir iddiası yokken böyle maçlara kupon yapmak kolay değil. Eyüp yani ya ben 0-2 çifte şans diyeceğim. Bunun sebebi de Eyüp'ün sezonu diğer tarafa göre, Antalya'ya göre tamamen bitirmiş olması. Haftalardır kaybediyor. Hoca gidiyor. Bir takım başka sorunlar yaşadılar. Ben deplasman takımı burada kaybetmez diyorum. Çifte şansının oranı da 1.38. İyi de değil.
Gaziantep Kasımpaşa şöyle bir gol diyor. Bazı zaten şeyler de açılmamış arkadaşlar.
Evet, evet.
Burada direkt tarafa gideceğiz. Çok fazla beraberlik tarafındayım aslında. Antep Kasımpaşa ama
Çok iyi. Benim taraflar.
hı?
Benim taraflar beraberlik biraz benim şeyler.
Yani buna hiç güvenemezsin. Bu insan berabere biter gibi de düşünemezsiniz. Buna bir şey yapamazsınız. Çok bir getirisi olan bir şey değil burada şey. Çünkü güvenip de oynayabileceğiniz bir şey değil. Yine bir kısma daha çok gidiyor deseniz ben biraz daha Kasımpaşa tarafındayım. Antep biraz Selçuk İnan sonrası sallandığı gibi duruyor. Çok da maç kazanamadılar ama çok uzak durulması gereken bir maç. Goller de açılmayınca işiniz çok zor oluyor bu gibi durumda. Gelelim Göztepe Galatasaray'a. Bunun için benim bir tahminim var.
Abi ben yani bu üç maça bakıyorum. Bir maç oynasam ben Kasımpaşa kazanır oynarım. Göztepe Galatasaray'dan gol bahisi dışında Yani Galatasaray sezonu bitirmiş muhtemelen kutlamalarla, keyfi yerinde. Yani bu maç hiçbir anlam ifade etmiyor. Göztepe için de öyle. Şimdi üste gitsen 1.23. İlk yarı 1.5 üst mü diyeceğim?
Ben ama şunu düşünüyorum. İlk yarı karşılıklı gol var düştü. Çünkü bir kere Göztepe içeride kuvvetli, Romulus A'sı B'si tamam.
Güzel.
Galatasaray'da gol yemeye şöyle müsait, konsantrasyonu eksik. O şampiyonluk sonrası ister istemez kutlamalar daha az, her şeyi daha az yapmak.
Kaç oran?
Ama bir açıdan da Osimhen'in kariyerinin en iyi şeyi, gol krallığı vesairesi var.
Tamam.
Yani atar da yerde ilk yarı karşı gol var 2.81.
2.80. Çok iyi oran.
Bir şey olacaksa bunu oynarım diyelim ve geçelim şampiyonluğa.
Çok iyi oran.
Geçen hafta değişmedi. İnanılmaz bir son 10 dakika oynadı.
Acayip.
Hepimiz ekran başına kilitlendik, şahsen ben.
Acayip. Ben iki kere sandalyeden düştüm abi maçta. Şaka yapmıyorum. Yani düşe yazdım diyeyim yani.
Erman <laughs>
Erman falan tuttu böyle. Biri McTominay'in direği.
direği mi?
Free kick. Bir de diğer ekrana bakmaya gittim. <laughs> Inter'in VAR'a gidince o ara bir düşüyorduk az kalsın.
Abi ben bir oraya bir buraya geçmekten şey oldum. Önce tabii haber geliyor.
Tabii. Tabii.
Direkt şey oluyor. Çok enteresan. Mesela hı?
Kim alacak lige? Kim alacak lige sence?
Tabii ki Napoli açarım şu andan sonra.
Değil mi?
Yani.
Acayip bir iş abi Napoli'nin bu sezon şampiyon olması.
Ama yani Inter elleriyle verdi desek yanlış olur mu?
İnanılmaz bir iş. Abi zaten Napoli şampiyonluğu alabilecek bir takım değil.
Yani.
Birinin ona vermesi lazım. İlla ki. Inter hediye etti ama Napoli de bu hediyeyi alıyor. Abi yani bu kadronun Inter'le buralara gelmesi falan.
Yani.
Antonio Conte'ye olan saygım böyle her geçen gün biraz daha artıyor benim.
Tam şampiyon hoca ya.
Ya acayip bir hoca abi ya. Tam ilk sezon hocası, tam şampiyonluk hocası. Şimdi
Yani niye hocam? Juventus'ta üçleme yaptı üst üste ya.
ya evet ama hani evet en etkili olduğu dönem o.
Ama gelir gelmez diyorsun etki edecek. Evet, kolay değil. Doğru.
Şimdi abi Antonio Conte'yi Inter hariç bütün takımlar istiyor biliyor musun? Milan, Roma, Juventus.
Juventus diyorlar.
İşte herkes istiyor. Artık hocam kimi isterse gibi bir durum var. Yani Napoli de istiyor hocayı ama Napoli'den beklentileri tabii hocanın...
Çok yüksek.
Ya hep öyle oluyor biliyorsun. Burada Inter'den de benzer bir şey oldu. Ben saygı duyuyorum. Abi bu maçın hikayesi şurada. 2000-2001 sezonu. Lazio'nun şampiyon olduğu sezon. Veronlu kadro. Nedved'li, Veronlu, Conceição'lu, Diego Simeone'li kadro. Aynı zamanda Simone Inzaghi de Lazio'nun hocası. Son haftaya çıkıyorlar abi. 2 puan önde Juventus. Conte Juventus'ta oynuyor. Simeone Lazio'da oynuyor. Juventus Perugia ile oynuyor abi. Deplasmanda galiba. Yani çok kağıt üzerinde çok kolay bir maç. Abi Perugia'yı yenemiyorlar. 1-1 bitiyor. Lazio evinde kim hatırlamıyorum rakip. 3-0 yeniyor. Simone Inzaghi 2 tane atıyor. Son hafta Inzaghi şampiyon oluyor. Conte şampiyonluğu veriyor. Şimdi bunlar geldiler bence. Aynı hikaye 25 sene sonra bir daha yazılacak. Bakalım kim kazanacak.
Bu sefer Conte kazanır.
Benim gönlüm başından beri Conte'den yana zaten.
Yani Şey çok ya. Ben onu en çok Pirlo'nun kitabındaki o cümleden aklımda. Yani anlatıyordu işte o şey. 4-0 diyor ilk yarı içeri giriyorsun diyor. Azar işitiyorsun diyor. Deli gibi memnuniyetsiz diyor. Bak 4-0 bitmiş diyor ilk yarı. Yine de diyor Conte böyle bir ve çok seviyorum ben onu diyor. Çünkü mükemmeliyetçi adamlar kazanır abi genelde. Her şeyden rahatsız olan gibi gözükür. En üst düzey başarıda bile bir kulp bulmaya çalışırlar ama o insanlar işini şansa bırakmazlar. Çünkü başarı giderken de doğruyu görebilmen gerekir. Christian Streich de mesela çok skorlardan bağımsız iş yapan insanı çok severdim. Onlar da çok futbol canlısı var böyle. Herkes iyi oynadığını sanıyor ama <laughs> çekiyor çekiyor azarlıyor hepsini. Yani bence Napoli burada işi bitirir. Üstelik ben Napoli'nin devasa iyi kadrosu olduğunu düşünmüyorum. Yani Kvaratskhelia gitti, Osimhen gitti.
Kesinlikle abi.
Yani Lukaku bana göre Osimhen'den performans olarak aşağı. Kvara'nın yani yerini aldıkları oyuncu sakatlıktan kurtulamadı zaten.
Yerine bir oyuncu almadılar gibi. Yani Kvara gittikten sonra Okafor aldılar, oynatmadılar.
Yani almadılar. Yani Neres filan çok.
Yani Conte'nin en büyük işi abi bence bu sezon şampiyon oldu. Ya bence ikincilik bile Conte'nin kariyerindeki en büyük iş olabilir. Bu kadro en kötü kadrosu çünkü Serie A'da aldı.
Ama çünkü ben zaten şuna inanmıyorum yani. Ben dünyadaki en iyi futbolun çok büyük transferlerle oynandığını görmedim. Çok büyük transferlerle başarılı olan kulüpler var. Nadiren de olsa hani Galacticos var işte. Del Bosque'nin Real Madrid gibi ama genelde hoca işidir şampiyonluk. Çok net yani.
Yani bir çanta dolusu paranın şampiyon olduğunu görmedim diyorsun. Ferguson gibi.
Ya şöyle şunu şey yapıyorum. Hep insanlar şurada tartışıyorum insanlarla. Şimdi diyor ki adam bana işte geçen bayağı bir ya mesela Sacha Boey diyor. Sallıyorum. Ya Sacha Boey geçen sene de vardı. Rezervdeydi abi.
Evet.
Anlatabildim mi? Barış Alper gene vardı.
Evet.
Atıyorum Yunus yine vardı. Yani o teknik veya Koeman aldı Guardiola. Koeman Juventus'ta yedekti. Hiçbir şey oynamıyordu yani.
Evet.
Senin bu aynı şey Alex Ferguson için de geçerlidir. 92 çok şanslı değil Alex Ferguson. Alex Ferguson onlar için şans.
Zaten onunla o yetiştirdi o jenerasyonu.
Yani tabii ki yetiştirdi ama o jenerasyon başka bir teknik direktörün de böyle yıldız olmaz.
Tabii.
Bu teknik direktör işidir. Çok büyük oranda diyorum yani. O yüzden Conte gidiyor orada burada burada şampiyon oluyor yani. O oyuncular gerçekten o kadar iyi mi? Yani ona bakmak gerekir.
Değil abi değil yani bu kadar iyi <laughs> olsalardı geçen sene Napoli ligin 45 puan gerisinde Osimhen ve Kvara'sı varken ligin liderin 41 puan gerisinde bitirmez.
Yani.
Bak, 40 puan fark yediler abi. Tamam bir yerden sonra konsantrasyonun düşer, ligi bırakırsın vesaire ama şampiyon oluyorsun, 40 puan fark yiyorsun, şampiyon oluyorsun.
Ya Geçen dedim mesela bir bakıyorum Ghezzal Rize'de, Aboubakar Hatay'da ne yaptı? Ya 2 yıl önce, 3 yıl önce bunlar şampiyon yaptı Beşiktaş'ı.
Tabii.
Bu oyuncu çok kaliteli ama şimdi değeri yok mesela gibi. Ya da bir yıl oynayan oyuncu 100 milyon, 1,5 yıl sonra piyasada yok. Bu iş o yüzden en başında her zaman için teknik direktördür.
Antony abi bak Antony Ajax'tan 90 milyona transfer oldu.
Al.
Yerin dibine sokuldu ki haksız da eleştiriler değildi. Betis'e gitti. Betis de sallıyor. Yani bayağı katkı veriyor. Belki kupa kazanacak bu sene.
Kupa kazanacak. Kiralık ama değil mi mantığı? Ki geri dönecek.
Hatta United'da kupayı kazansaydı aynı sezonda hem konferans hem Avrupa Ligi kazanacaktı Antony. Ama olmadı.
Ya bu daha bunun sayısız örneği vardır arkadaşlar. Hiç şey yapmayın. Bu iş teknik direktör. Bugün Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki de en büyük fark da odur.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani Mourinho daha iyi, daha kötü teknik direktör demiyorum.
İstikrar.
Hayır.
Bence.
Mourinho koşullarında kendine Avrupa'da çok iyi teknik direktör. Şu an için bu gerçek yani. Doğru tercih. <clears throat> Doğru tercih. İsimlerden bağımsız.
Bir daha abi İngilizlerin şeyi var ya, hire'im fire'im, yani hocayı getir gönder, getir gönder, getir gönder. Şimdi son dönem Fenerbahçe'nin bu kadar çok hoca değiştirmesi de bence bu istikrarsızlıkta bir nedendir. Galatasaray tabii ki başarı odaklı aynı hocayla devam ediyor ama en iyi bunun örnekleri Bundesliga'dadır. Ne kadar sabredersiniz, ne kadar arkasında durursanız uzun vadede o kadar başarı kazanıyorsunuz. Conte çok spesifik bir örnek. Conte gibi bir hoca zaten çok az. Gelsin, etki etsin.
Conte'yi saran anlaştı diyorlardı.
Vallahi bu lige gelirse ben kime gelirse gelsin.
En
Yani bugün mesela Hatay'a gelsin. Atıyorum ligde ben derim ki gelecekse.
azından şampiyonluk şansı var diyoruz.
Ben uzun vade iddaa oynarım Bilyoner'de. Şampiyon Hatay olur atıyorum bir <laughs> 100 lira atarım öyle söyleyeyim abi.
Öyle bir hocam. Bakalım.
Napoli gol yemeden kazanır diyorum.
Ama Inzaghi de bu arada çok net bir teknik direktör, taktiksel içerik ortaya koydu. İki yıllardır.
Doğru.
Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde haddinden büyük takımlar. Yani belalı ya.
Bence ikisi de şampiyon olacak abi. Farklı kupaları alacaklar ikisi de. Yani Inzaghi'nin de bu sezon bir şampiyonluğu olacak, Conte'nin de. Şampiyonlar Ligi'nde ben Inter'e üstün görüyorum.
Abi Paris Saint-Germain'in tehlikeli tarafını biliyor musun? Abi Barcelona'da çok kolay bir şey var. Barcelona'da golleri yiyeceksin ama atabilirsen çok ciddi bir şey yapabilirsin. Paris Saint-Germain her iki futbolu da oynayabiliyor. İstedi mi çok iyi bir kontra takımı olabiliyor ki bu zaten ilk Luis Enrique'nin muazzam Barcelona'sında böyle gerçekleşti. O takım eskiden Barcelona Guardiola ile topa sahip olma vesaire ama Neymar, Suarez, Messi'nin Barcelona Luis Enrique'nin geçişte yırttı.
Daha geçişli.
Burada da hala böyle. Arsenal bastırdım sanıyorsun, golü yiyorsun. Yani İşte Barcelona'dan daha çok zorlanacak PSG'ye karşı ama tabii ki Inter.
PSG bence Inter'den iyi takım. Bana sorarsan.
Tabii Barcelona da iyi takım.
Kadro olarak iyi takım yani.
Barcelona da iyi takım.
Ben Inter'in sadece hani tam olarak bu tip tek maçlara, bu tip ikili maçlara uygun bir savunma öncelikli, çok dar alanda kalabilen, Thuram'la uzayabilen, Lautaro'yla bağlayabilen oyuncuları olduğu için aynı ligde yer alsınlar Inter ve Paris Saint-Germain. Ben Paris Saint-Germain'i şampiyon olarak görürüm. Ama bir final varsa Inter biraz daha önde.
City'ye karşı da mesela ilk gol yedin mi Inter'in işi zor. Paris Saint-Germain o zaman işte kontrası güçlü.
İşte Inter'in zaten toplu oyundaki problemleri sebebiyle lig bu halde abi. Yani ligde şu an ligi koparamadılarsa Inter zaten kapanan takımlara karşı problem yaşadığı için bu lig hala ortada ve Conte'nin elinde.
Abi İtalya Ligi'ne de saygı duyuyorsun. Şu anda mesela bunu birazdan göstereceğiz diğer maçlarda.
Ya,
Kimin şu anda Empoli'nin galibiyeti ihtiyacı var. Kazanır diyor musun iddiası takıma karşı evinde? Ben dedim bugün.
ben kuponumu aldım.
Ben de kupon aldım ama
Ama ben kazanamaz diye aldım. Inter kazanır abi. İyi bir oranı var bence değil mi? 1.45 böyle bir hafta için çok iyi bir oran.
ben de evet.
Napoli'yi ben kupon almadım ama bir şey oynasam gol yemeden kazanır oynarım.
Yani olabilir.
Yani diğer iki maçın tabii hiçbir ehemmiyeti yok. Bologna Genoa'ya KG var diyorum. Genoa gençlerle biraz daha deneysel bir oyun oynuyor.
Bolonya'da ne çöküş yaşadı be son 4-5 hafta.
Milan Monza maçını oynamayın arkadaşlar. Ne oynayacaksınız yani Milan Monza maçı? 1.07'den Milan kazanır mı oynayacaksınız?
Yani hiçbir şey oynayamazsın. Şey bile.
Hiç gerek yok yani.
Gelelim Almanya'da Almanya Kupası var arkadaşlar. Arminia Bielefeld, Stuttgart.
Bielefeld ikinci Bundesliga'ya çıktı değil mi abi?
Evet, çok iyi bir
Yani çıkmış olmalı. Çıkmış.
ama sonuçta şu an için 3. Bundesliga demek istediğim o. Bielefeld
Tabii tabii. Bu sezon 3. Bundesliga bütçesiyle yapıldı bu takım.
tabii yani zaten bir maç kaybetti belki Şubat'tan bu yana. Ya şöyle söyleyeyim. Çok net bir şekilde.
İnanılmaz yani.
Stuttgart tabii ki favori, tartışmasız. Görüyor oranlardan da zaten ortada bu. 1.30 oranı var. Ama bu normalde kupa maçlarına ben her zaman tek maç final ya. Mesela Avrupa Ligi finali. Abi, muhtemelen Şampiyonlar Ligi finali. Paris Saint-Germain. Yani genelde çok yüksek ihtimal 2.5 alt her zaman iyidir finallerde. Ama Bielefeld çok Leverkusen'e karşı bile diğer takımlara karşı çok iyi bir hücumcu ve çok atak oynuyor. Stuttgart da aynı şekilde. O yüzden ben bu maçın bir kere final olmasına rağmen üst biteceğini düşünüyorum. Yani 2-1, 3-1.
Abi inanılmaz şimdi.
Karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum ve en nihayetinde de Stuttgart'ın kazanacağını. Çünkü bu dönemde forma girdi tabii ki final maçı.
Üst ve 2 diyorsun.
Burada işler biraz daha farklı. Yani Nihayetinde
Bir de bu maçı, ya bir aydır bu maçı bekliyor Stuttgart. Ligi bu kadar salmasının sebebi o.
aynen.
Abi Leverkusen 2-1, Bremen 2-1, Freiburg 3-1, Bielefeld'in yendiği takımlar Union Berlin 2-0. İkinci Bundesliga'nın orta şeker takımı Hannover'i de 2-0 yenmişler. Her rakibe minimum 2 gol atmışlar. Ve 4 tane Bundesliga takımıyla oynamışlar. Bunların 3 tanesi bu sezonun iyi takımları.
Aynen.
Bremen, Freiburg ve Leverkusen. Ya kendileri belki başarısız olarak atfedebilirler ligde ama tepe ilk 8 sıra takımından 3 takım yeniyorsun. Union Berlin yeniyorsun. Ya ben kupayı almalarını çok isterim. Ama şeyin durumu ne abi? Bizim Stuttgart'ta çocuğun orta saha var ya, bayılıyorum çocuğa ya. İsmini unuttum. Stiller miydi? Stiller. Angelo Stiller sakattı.
Tabii sakat.
O bir sıkıntı olabilir bak.
Yani Real Madrid için çok ismi geçiyor şu anda.
Sakat. Hala sakat.
Sakat. Ya Woltemade, Deniz Undav atıyorum.
Enzo Mile orta sahada. İyi takımlar ya abi.
Ne bileyim. Gayet iyi takımlar ama ben burada Stuttgart'ın bu maçı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle.
<clears throat> Yani olaya bak abi. Biri şimdi şeyin santraforu
Şimdi pardon bir şey söyleyeceğim. Bu tarz 3. lig takımları kupaya giderken hep ev sahibi avantajı vardır.
tabii hep içeride oynadılar.
İçeride oynar, Bielefeld'in stadında biliyorsun. Yani içeride oynar.
Evet.
Şimdi Berlin'de Olimpiyat Stadyumunda final her zaman orada biliyorsunuz Almanya Kupası'nda. O yüzden Stuttgart burada bence bu maçı alır ama gol de yer, gol de atar diyelim.
Üst ve 2.
Üst ve 2. Cuma cumartesinin sonuna geldik. Asıl maçların olduğu pazar gününe hızlıca geçiş yapıyoruz arkadaşlar.